Herkese merhaba. Dünyada Nikola Tesla'dan sonra bütün insanların hayatına dokunabilecek tek kişiyim. Bana inanmayan kim olursa olsun kendine, çocuklarına ve bütün insanlığa ihanet etmiş olur. Çünkü mevcut bulunan enerji sistemlerinin tamamı doğaya, canlılara zarar veriyorlar ve iklim krizine yol açıyorlar. Fakat yapmak istediğim mekanik türbinlerin hiçbir tüketimi zararı yok ve iklim krizini önleyecek tek sistem olacaktır. Dünyanın her karış toprağında kurulumları mümkündür. Doğaya ve canlılara zarar vermeyen tek sistem olacaktır. Güneşe, suya, fosil yakıtlara, nükleer enerjiye ve benzeri hiçbir şeye ihtiyacım yok. Düşünün, üniversitelerde ve TÜBİTAK dahil bilinçli bir bilim adamı bulamadım. Çok sayıda uzmanlarla görüşmüşlüğüm var ve hepsi cin çarpmışa dönüyorlar. Aynı şekilde valilerden tutun, Cumhurbaşkanına kadar da bilinçli bir yetkili de bulamadım. Bu yüzden ülkede ve dünyada ne kadar uzman varsa çağırabilirsiniz. Ülkenin bütün yetkilileri ve 600 vekil de hazır bulunmak şartıyla milletin meclisinde canlı yayında on binlerce ton kuvvet veya tork kuvvet meydana getirebilecek, mekanik türbünü çürütebilecek birini görmek istiyorum. Herkesi davet ediyorum. Farz edin ben bir çobanım ama dünyada bu bilgiye sahip tek kişiyim. Yaldızlı diplomalılara ve yetkililere hodri meydan diyorum. O yaldızlı diplomaları canlı yayında ellerinden alacağım inşallah. Herkese saygılarımı sunarım.